Jupe elbisemizin zümrüt yeşilini giydim, geldim. Hemen yeşilimin güzelliğini de göstereyim. Bu arada bu yaka kısmı biraz isterseniz bu şekilde açarak da dekoltesini kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Onu söylemek istedim. Demin bahsettiğim gibi ürün likralıdır. Large beden kırk kırk iki arası uyumludur ama lütfen kalça bölgesi çok geniş olmasın. Etek yukarı çok kalkacaktır. Bilginiz olsun, kısa çünkü. Ee, herkes kendi bedenini rahatlıkla tercih edebilir. Üzerinde bir tık rahat olsun istiyorsa bir beden büyüğe veya daha otursun istiyorsa bir beden küçüğe yuvarlayabilir. Benim saç baş yine dağılmış. Hemen şöyle bir arka kısmını da gösterelim. Bunu nelerle kombinleyebilirsiniz? Yazın sneakers'larla, terliklerle de çok güzel duracaktır. Üzerine hatta bu mevsimde giyip bir tane spor ayakkabı, üzerine de bir kot ceket, o şekilde bile rahatlıkla gündüz akşamüstü bile kullanabilirsiniz. Fiyatımız iki yüz kırk dokuz T L'dir. Sadece bir tişört fiyatına satın almanız için linkinizi aşağıya bıraktım.